Karşıt görüşler çatıştı. Sakarya Üniversitesi'nde olaylar çıktı. Tekmeler, yumruklar havada uçuştu. Özel güvenlik devreye girdi ama olaylar bitmek bilmedi.
Tekmelerle, yumruklarla saldırdılar. Üniversiteyi birbirine kattılar. Özel güvenlik devreye girdi ama kavgayı önleyemedi. Adres Sakarya Üniversitesi. Bir grup öğrencinin açtığı pankart karşıt görüşlü başka bir grubu öfkelendirdi. Sözlü tartışma bir anda büyüdü, kavgaya dönüştü. Öğrenciler kampüs içinde birbirlerini kovaladı. İlk temasta da öfke patlaması yaşandı. Pankartları silah gibi kullandı öğrenciler. Kavgayı polisler güçlükle ayırdı. Taraflar yeniden kavgaya tutuşmasın diye üniversitede geniş güvenlik önlemleri alındı.